Merhaba, hastamız Emine Güldemir. Kendisi Gerede Bolu'dan geldi, değil mi?
Bolu Gerede hocam, evet.
Bolu Gerede.
Gerede ilçesinden.
Kaç yıldır vardı migreniniz?
18 yıldır var hocam.
18 yıldır.
Kızımın doğumundan sonra.
Evet, ayda kaç gün? 22 gün demiştiniz.
20, evet, 20, 22 mutlaka buluyordu. Hı hı.
Yani sadece 8 gün bir rahatlığınız var.
Evet. Hemen hemen bir hafta bir ağrımıyordu.
22 gün,
Hani nasıl oluyordu bilmiyorum. Onun dışında hep ağrıyla.
22 günde uzun bir süre ve hani ayda 15 günden fazlaysa zaten şey diyorlar, kronik migren olarak değerlendiriliyor.
Hı hı. Evet. İlaçlarımı bazen iki alıyordum. Biri bile yetmiyordu.
İki alıyordunuz. Peki geçiyor muydu?
Tedaviden anca.
Evet.
Bir de o ilacın verdiği yorgunluk, bitkinlik, hani kendimi zaten toparlayamıyordum. Yani hayattan bir bitkinlik gibi bir şey yaşıyordum yani.
Yan etkiler. Evet.
Tedaviden sonra ilaçlarım bir olarak devam ediyor.
Size 2 seans tedavi uyguladık şimdiye kadar, değil mi?
Evet, bu üçüncü olacak.
Bu üçüncü olacak.
Evet.
Yüzde kaç fark var öncesine göre?
%70, 75, hatta 80 diyebilirim.
%80'e kadar fark var.
Evet, önceki halimden çok iyi.
Önceki halinize göre daha iyisiniz.
Hı hı, evet. Yani bir yaşama sevincim geldi hocam. Hani evime bağlıyım, çocuklarıma bağlıyım. Önceden yaşamak istemiyordum o dereceydi.
Evet. Yüzünüz de gülüyor artık. Yüz ifadeniz de değişti.
Yani kendimi toparladım, değiştim. Beden olarak da hani yenilenmiş gibi hissediyorum aslında kendimi.
Evet.
Önceden iki iki ilaç alıyordum. Sonra teke düşürdüm. Çok nadiren iki aldığım oldu. O da hani yaşam şartları, stres, hani dinlememe, çok yorulduğum zamanlar. Çok ender ama tedaviden sonra hani. Mesela acile hiç gitmedim. Geçen sene Aralık ayında geldim ben ilk seansıma. Bir daha hiç acile gitmedim. Onun öncesinde gittim.
Evet.
O zamandan bu zamana üzerinden yani bayağı zaman geçti. Bir sene neredeyse hiç gitmedim.
Rahatsınız yani.
Hiç yani acillik durumum olmadı.
Çünkü biraz aralıklı geldiniz şeylere de.
Kusmalarım olmadı.
Tedavilere biraz aralıklı geldiniz. O yüzden oldu öyle.
Evet, evet ben çok aralıklı geldim.
Şu an memnunsunuz.
Çok memnunum hocam.
Tavsiye ediyor musunuz? <laughs>
Tabii ki mesela kusmalarım yok, iki ilaç almıyorum. Hatta ilacımın yarım neredeyse, yarım yetiyor. Yani hani az daha böyle hani dişimi sıksam diyeyim, hani Minoset'le falan çok rahat geçecek.
Evet, evet.
Ya bazıları da hemen geçiyor.
Bakalım.
Hani benim şeker sorunum falan olduğu için benimki biraz sıkıntılı.
Evet. İnşallah bu üçüncü seanstan sonra daha da iyi olacaksınız.
Hı hı. İnşallah hocam. İnşallah ben dördüncüde gelmeyi düşünüyorum.
İnşallah. Çok geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun hocam. İnşallah.
Çok geçmiş olsun.